Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün on bir Ocak Pazartesi, bıldırcınlarımız yirmi yedi günlük. Bu bir son durum videosu arkadaşlar. Bir değişiklik yok. Çok şükür başka kaybımız olmadı. otuz bir tane bıldırcınımız var. Sanıyorum ki yetişkin görünüşüne kavuştular. Yani daha görünümleri gelişmeyecek gibime geliyor. Ama beyazlara bakınca hala gözlerinin kenarında sarılıklar olduğunu görebiliyoruz. Civciv tüyü. Evet, öttü. Ötmeye başladı erkeklerimiz. Bunun sebebi erken tabii ki de sürekli ışık yaktığım için malum ısıyı da ışıktan sağlıyorum. Bıldırcınlarda erken olgunlaşma oluşuyor. Bu yüzden de erkekler şimdiden ötmeye başladı. Bu istenilen bir durum değil tabii. Çünkü ne kadar erken olgunlaşırsa o kadar çok kavga başlar kafeste, erkekler arasında falan. Hani daha yaşını doldurmadığı için yumurta kafesine de geçiremem. Çünkü orası daha soğuk. Bakalım ne olacak. Şu an bir yaralanma falan yok kavgadan dolayı. Öyle bir durumda dişileri erkekleri ayırabilirim. Bir şeyler yaparım artık. Yandaki sandığa. Bakın bu, bu hep halsiz. Bu biraz sümsük. Şöyle göstereyim. Arkada da tüyleri de eksiklikler vardı. Ama kamerada açık gösteremedim. Hep sümsük. Çıktığı günden beri bu böyle bir sümsüklüğü var. Bakın tam ekran ortasında bir tüy eksikliği var. Ama hani ölmüyor da. Çok da hani bir üretime geçilmez herhalde onunla yani. Şöyle kar yağdılarımız, yumurtacılarımız. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şahsen çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.